Şimdi geldik bazı basınç sistemleri dediğimiz bu yere. Ee, burayı konuşurken işin kimyasına bulaşmayacağım. Gazların homojen karışım yaptığı için birazdan ne dediğimi anlayacaksın bunun sebebini. Şimdi şöyle. Diyor ki musluk açılırsa neler meydana gelebilir? Hani şu çok doğru bir cümle değil. İşte gazın hepsi çıkar dışarı. Hocam bir şey kalmaz orada. E bunu demek pek doğru değil. Şimdi şöyle olaya bakacaksın. Atıyorum bu gazın basıncı sıfır virgül beş atmosfer. Bizim dış basıncımız da bir atmosfer. bir atmosfer olduğu için iç gaz, buradaki gaz da sıfır virgül beş atmosfer olduğu için artık bu musluğu açtığında belli bir süre beklediğinde buranın basıncı bir atmosfer olacaktır. sıfır virgül beşte bir atmosfer olacak. Burada neye girmiyorum ben? Bak ben son durumu konuşuyorum. Neye girmiyorum? İşte hocam burası sıfır virgül beş atmosfer, burası bir atmosfer. İşte e, bu bir atmosfer burayı tamamen bariyer gibi engeller, sadece içeriye gaz girer demek istemiyorum. Çünkü gazlar homojen karışım yapar. Giren çıkar, çıkar girer. Ona girmiyorum. O kimyanın konusu ki kimyada da buna bulaşmazlar. Sadece son durumda bileceğin şey buranın bir atmosfer basınç olacağı. Artık gaz, gaz olarak kalsın o. Genel bir terim kullanıyoruz çünkü. Tam tersi durumda burası iki atmosfer basınçtır. Burası bir atmosfer basınçtır. Burayı açtın. Ne oldu? Son durumda artık dengeye geldiğinde, işler bittiğinde buranın basıncı bir atmosfer oldu. Buranın basıncının değişmesi senin herhangi bir şekilde sıvı seviyeni değiştirmez. Yani bu L noktasındaki sıvı basıncı bu durumdan etkilenmeyecektir. Çünkü H D G, D su için bir ise H da değişmediği için değişmeyecektir. Ha, sana şunu sorabilir. Toplam basınç der. Toplam basınç der. Toplam basınç şu tepedeki gazın basıncının değişimine göre artıp azalabilir. Çünkü gazlar yaptığı bu basıncı her yöne eşit şekilde yaptığı için bu sıvıya da bu iletilir. Bu sıvı da bunu iletir. Sıvılar çünkü basıncı aynen iletiyorlar. Katılar mesela kuvveti aynen iletiyor. Buradaki L noktası basınç duruma göre, L noktasındaki basınç derken toplam basınç diyeyim daha doğru olacak. Toplam basınç artıp azalabilir. Buradaki durum buydu. Bunlarla ilgili bir şeyler sorabilir size. Şimdi sadece buz eriyene kadar sisteme ısı verildiğinde hangileri nasıl değişir diyor. Şimdi düşünelim. Öncelikle şundan biraz bahsedelim. Bir buzdan bahsedelim. Buz dediğiniz şeyin arkadaşlar öz kütlesi sıfır virgül dokuzdur.
Su dediğiniz şeyin ise öz kütlesi birdir. Bu nasıl oluyor? Şöyle değiştiren bölü V'yi yazarsan. Şimdi öz kütle artmış burada buzdan suya geçişte. Öz kütle nasıl artacak? E zaten kütle değişmez ki. Hani buzdan suya geçince senin bir ekstra bir kütlen mi olmaya başlıyor? Bir yoktan var mı elde ettin? Hayır. Senin hacmin azalıyor. Hacmin azaldığı için öz kütlen artmış oluyor. Yani buzdan suya giderken bizim hacmimiz azalıyor. Yani en başta buzun dokuzluk bir kütlesi ve onluk bir hacmi varsa suyken artık ne oluyor? Yine dokuzluk bir kütle oluyor. Kütle değişmiyor. Hacmin dokuza düşüyor. Bunu bilmen lazım. Şunu herhalde biliyoruzdur. Bir kapta, bunu birazcık kaldırma kuvvetinde daha ayrıntılı göreceğiz. Ama şimdilik bu bilgiyi bil. Buz varken şu şekilde dururken bu buz eridiğinde bu sıvı yüksekliği değişmez. Şu an bu durumdayken değişmez. Bunu kaldırma kuvvetinde daha ayrıntılı diyorum göstereceğim. Şu anlık bana bunu bilsen yeter. Çünkü bu soruyu konuşmam için sana bir kaldırma kuvveti konuşmam gerekiyordu. Ondan sonra gaz basınçlarından sonra anlatmam gerekiyor. Dedim erkenden vereyim çünkü önemli. Bunu bilirsin. Bunu ortaokulda bile size söylemişlerdir çünkü. Yani bir su var. İçine buz attın. Herhangi iple bağlı değil. Bir sıkıntı yok. Eridiğinde H yüksekliği değişmeyecek. Şimdi burada sisteme ısı veriyoruz ama sadece buz eriyene kadar. Yani gazın falan diğerlerinin sıcaklığını değiştirmiyoruz. Buz eridi. Tamam. Şimdi buz eridiğinde hacmi on iken dokuz oldu. Doğru mu? Doğru. Bir o kafanda dursun. Şimdi ben sana soracağım. Birlik hacim nerede diye soracağım. Birlik bir hacim kaybı var çünkü. Bu sıvı seviyesi değişmedi. Tamam. Ama bizim birlik bir hacim kaybımız var. Çünkü buz onluk yer kaplarken artık dokuzluk yer kaplıyordu. Tamam. E, bu birlik hacim nerede? Bu birlik hacim işte gaz aldı. Yani gazın P ve N R T'ye göre hacmi arttı. Sen gazın sıcaklığını değiştirmedin. R'yi değiştirmedin. N'yi değiştirmedin? E, V arttıysa P azalttı. Gaz basıncı abicim azalır. Kap tabanındaki su basıncı. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle yorumlar yapabiliyor. Diyor ki şu ip olsun ya da olmasın. Hocam bu K cismine, şunu biraz sileyim. Şu K cismine işte gaz böyle basınç yapıyordu. Artık daha az basınç yapıyor. İşte bu birazcık yukarı çıkar. Ya da işte ne bileyim gaz çok basınç yapıyor. Bizim K cismi buradayken böyle olur gibi bazı yorumlar yapılıyor. Palavradır bunlar. <laughs> Neden? Çünkü gazlar her yönden eşit basınç yapar. Buradan da, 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 buradan da. Bunlar artış azalış miktarları aynıdır ve bu K cismine herhangi bir hareket ettirici yukarı aşağı etki etmesine izin vermez. Yani burada senin gazın basıncını arttırman veya azaltman herhangi istediğin şeyi yap. Bu K cisminin batan, şey, batan hacmini değiştirmeyecektir. O yüzden Sıvı seviyen de değişmediği için kap tabanındaki su basıncı değişmez. K cisminin batan hacmi değişmez. İpteki gerilme kuvveti yani biraz erken olmuş ama gösterelim yine. Gösterebiliriz artık. Biraz Newton hareket yasalarını <laughs> bolca yapmıştı, yapmıştık. Bunun ağırlığı G. Buna bir F K etkiliyor. Burada da ip gerilmesi T. T artı G F K mı? Evet. G değişti mi yani? K cisminin ağırlığı değişti mi? Hayır. Hani F K şu anlık değişmediğini bil. E bu da değişmiyor o zaman. Şimdilik böyle ama geleceğiz onlara zaten kaldırma kuvvetine. İpteki gerilme kuvveti de değişmez. Aslında bu birazcık fazladan bir yargı oldu. Tamam, burada bunu bilmeni istediğim şey şu. Yani şurada gaz basıncı arttı diye yok işte bu daha fazla batar falan, yok işte bir şeyler olur deme. Başka. Heh. Ben arada sürekli e, pistondan sürtünmesiz pistondan bahsetmiştim ya, eşit tutar diye. Böyle esnek zar verirler ya da bazen size. Çocuk der ki hocam işte esnek zar bakın böyle boğumlanmış, işte buradan daha kuvvetli itiyor. Burada daha basınç var. X gazının basıncı Y'den büyük der. Böyle bir şey yok. Esnek zar eşittir sürtünmesiz pistondur. Sürtünmesiz pistonla aynı şeydir. Esnek zarı veya sürtünmesiz pistonu gördüğün an şekline şemaline aldanma. Direkt diyeceğin şey basınç her iki tarafta da eşit. Yani bazen şöyle bir tüp verirler. İşte esnek zar şöyledir. Şurada bir gaz vardır. İşte burada bir P sıfır vardır. Çocuk der ki ha, gaz daha fazla basınç yapmış. Gazın basıncı, gaz basıncı büyüktür P sıfır der. Hayır, eşit. Bunun şekline şemaline aldanmayın. Tamam, sürtünmesiz piston gibidir. Gel buna. Ne demiş? F kuvvetiyle piston ok yönünde itiliyor. Sen aslında pistona müdahale ediyorsun. Tamam. Nasıl değişir? Burada da çeşitli bazı arkadaşlarımızın fantazileri <laughs> oluyor. Geçmişte çok duymuştum. Şimdi piston buraya geldi diyelim. Tamam. Biz ne yaptık? Havayı bir havanı havayı biraz sıkıştırdık. Biraz sıkıştırdık. Biraz sıkıştırdık. Birazdan nedenine geleceğim bu birazın. Havanın basıncı arttı. Bu kesinlikle hiç bir tartışmaya açık olmadan havanın basıncı arttı. Şimdi size şöyle bazı yargılar var. Hocam havayı sıkıştırdık, sıvılaştı. Gençler, havayla, hava demeyeyim de gazlarla buhar arasında bir fark var. Bir, bu havayı sıvılaştırman için çok yüksek basınç, çok düşük sıcaklık lazım. Öyle pistonla bastırarak havayı sıvı hale getiremezsin. Havayı su yaparım diyenler de var. İşte sıvı miktarda işi. Böyle bir şey yok. Bu işler kimyanın konusudur.
Buhar ne? Buhar olsa, su buharı olsa, evet kimyada bunu görüyorsunuz. Su buharı olsa basınç değişiminden direkt etkilenerek yoğunlaşabilir. Ama gazlar öyle bastırdım işte hemen sıvılar, böyle bir şey yok. O kadar çok kolay bir şey değil. Çok yüksek basınç, çok düşük sıcaklık lazım. Fizikte size bunu düşündürtmezler. Bu konuda bana kızan olursa da kusura bakmasın. Bu gençlere bunlar düşündürtülmüyor. <clears throat> Yani burada havayı sıkıştırdık hocam, işte hava su oldu <laughs> gibi fantaziler üretiliyor. İşte sıvı seviyesi arttı gibi şeyler var. Böyle şeyler yok. Tek olay havanın basıncı arttı. Şimdi havanın basıncı arttı diye hocam bu daha fazla batıyor diyorlar. Hayır, bu gazın basıncı, havanın basıncı arttığı için her yönden aynı etkiyi yapıyor. Bu K cisminin batan hacmi falan değişmiyor. K cisminin batan hacmi falan değişmediğine göre, bu sıvı miktarda değişmediğine göre burada sıvı yüksekliğin değişmiyor. Sıvı basıncın şu noktadaki P değişmeyecektir. K cisminin batan hacmi değişmiyor. Kap tabanına yapılan toplam basınç. Ha, burada sıvı basıncı deseydi değişmeyecek diyecektim. Ama havanın basıncı arttığı için P, çünkü pistonla kendim sıkıştırdım. Bak kendim sıkıştırdım. Kendim kendim baskı yaptım. Kendim müdahale ediyorum o pistona. Hani sakın ha piston var eşit tane falan deme. Kendim müdahale ediyorum orada. Kap tabanına to- yapılan toplam basınç artacak. Su seviyesi değişmeyecekti. Genellikle sadece size sıvı basıncını sorarlar ama toplam basıncı da bilmende pek bir zarar yok. Tamam mı? Anladın mı burayı da? Bence anlamışsındır. Yani öyle sıvılaşmış işte, tamam gazlar sıvılaştırılabilir. Okey de yani bu kolay bir şey değil. Çok yüksek basınç ve çok düşük sıcaklık lazım. Burada elinle ettin diye olmuyor işler. Geldik buna, F kuvvetiyle piston ok yönünde itiliyor. Diğer sorunun hemen hemen aynısı zaten. Tamam, gaz basıncı arttı. Gaz basıncı arttığı için burada herhangi zaten bir sıvıda bir değiş... Yani dur, ona birazdan geleceğim. Gaz basıncı arttı. Bu sıvıya iletildi. Buradaki basınç da arttı. Bu gaz neye, bu gaz neyi dengeliyor? Üzerindeki basıncı dengeliyor. E buradaki basınç arttığına göre sence bu gazın da basıncı artmayacak mı? Artacak. Esnek balondan bahsediyoruz çünkü. P ve N R T'ye göre hani en fazla buna bile baksan basınç arttığında V'si zaten azaldı. V'si azaldı. Yani bu balon artık şöyle bir balon oldu. Çok az ya, çok fazla değil bu. Böyle oldu. Sıvı seviyesi ne oldu? Bak bu balonun biraz hacmi küçüldü. Hacmi küçüldüğü için sıvı sayısı, çok abartma, böyle çizme.
Bir miktar azıcık seviyesi azaldı. Hava basıncı ne oldu? Pistonu sıkıştırdığında arttı. Balon içindeki gazın görevi zaten kendi üzerindeki basınca kendine eşit tutmak. Bu gazın basıncını arttığına göre hacmi azalacak. Balon içinde gazın basıncı arttı. Su seviyesi V azaldığı için, balonun hacmi azaldığı için su seviyesi azaldı. Kap tabanındaki sıvı basıncı e, sıvı yüksekliğin bir miktar azaldığı için H D G bir miktar H kaybettiğin için sıvı basıncı azalmış oldu. Tamam. Durum bu. Buraları anlamışsındır herhalde. Anlamadıysan dediğim gibi tekrar dinle. Genellikle olaylar buralardan çok fazla sorulabiliyor. Tamam. Herhalde bir hata yapmamışızdır. <clears throat> Sesim gitmeye başladı ya. Tamam. Şimdi nereye geldik? Şuradaki dört tane örnek soruya geldik. Onları da anlatıp artık basıncın hal değişimi etkisi ve test soruları devam edeceğiz. Buralar bence en önemli iki sayfaydı bu iki bölüm. Buradan daha fazla size çok, çok soru soruluyor ve sizin de çok fazla karıştırdığınız noktalardan biri. Tamam, hadi gel şu dört tane örnek soruyu da yapalım.